Arkadaşlar bugün sizlerle beraber oda turu çekiyorum. Hiç vakit kaybetmeden hemen başlıyorum. Burada kapım var, şurada kuş süsler var, burada çöpüm var. Yani kuş süsler var, şurada çöpüm var. Burada da montlarım var. Bir de Ela kapı süsü var ama onu göstermeyeceğim şimdilik. Bir de kızımın odası yazıyor. Burada anam, anneannemin <clears throat> anneannemin haçta, haçtan getirmiş olduğu şey var. Hmm. Oyuncak var. Bu böyle dönüyor ve ışık saçıyordu. Ama bozuldu şimdi. Burada iç çamaşırlarım var. Şurada eşyam var. Göstermeme gerek yok. Burada yatağım var gördüğünüz gibi. Şurada güller var. iki tane. Ve burada da böyle duvarımda süsler var. Bu çok güzel. Burada perdem var. Aynısı oturma odamızda kahverengisinden var. Böyle şurada elmaslar da var arkadaşlar. Şöyle. Burada dolabım var arkadaşlar. Şöyle bir dolap. Burada mini süsleri var. Hemen geçelim. Burada makyaj masam var. Burada takı tokalarım var. Ondan sonra burada kremim var. Losyonum daha doğrusu. Üç tane ojem var. Renklerini görüyorsunuz. Bunu kermese aldım. Kendi yaptığım yapboz var. Parfüm var ve saç bakım kremi var. Şurada da saatler var. Arkadaşlar. Burada çok göstermem gerek yok. Takı tokalar falan var. Diğer yerlerini göstermeyeceğim. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Burada su var. Burada kumbaram var. Burada şey isim terim var. İki tane küçük kermesten aldığımız ev var. Nerede teyzemin bana almış olduğu kuğu var. Burada porselen var. Kendi yaptığım, yani Bilsem'den geldi bu. Şurada da bir tane şey Kur'an var. Burada kitaplığım var. Şurada kendi yapmış olduğum Eyfel Kulem var. Bunu sergide yaptık. Burada ajandalar, kalemliğim, günlüğüm, kendi yazdığım kitap ve şöyle şeyler falan var. Burada da aynı şekilde ona benzer şeyler var. Sözlükler falan var, kalemlik var. Buraları açmayacağım çünkü çok vakit kaybediyorum. Sandalyem var gördüğünüz gibi. Burada üç tane süs var. Mor, mavi ve pembe. Burada iki tane ev var. Bu bunun zilini vardı. Bu okul vardı böyle. Zili çalamam şimdi. Çok ses yapıyor. Böyle parçalar vardı ama hepsi kayboldu. Bu okul. Bu da onunla beraber çıktı. Şu ikisi birlikte çıktı arkadaşlar. Bu da ondan çıktı. Bu da ondan çıktı. Bunda iki tane squish'im var. Dondurma ve kedi squish'i. Şöyle iki tane. Burada nuncu var. Böyle ben bunun ziline basarken iyice zorladım küçükken. Kapısı kırıldı. Şu şekilde bir tane My Little Pony'den çıkan çanta var. Burayı tanıttık. Burada da pony koleksiyonum var. Çok güzel. Burada da gece lambam var. Tam yirmi tane pony var orada. Şurada da yine priz var gece lambası için. Ama başka şey için de olabilir o. Şuralara bakmayacağız çünkü oralara, oralar gizli.
Burada Barbie evim var. Dream House. Bunu çok tanıtmayacağım. Zaten çoğunuz biliyorsunuzdur bunu. Burada oyuncak mutfağım var. Arkadaşlar. Ee, arkadaşlar başka neyi tanıtmayı unuttum. Hı. Şuradaki ayıcığım benim küçüklüğümden beri var. Böyle bir ayıcık. Hmm. Şuradaki resmimi göstereyim size. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Hepinize görüşmek üzere. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. beş abone gel beş aboneyi de unutmayın. Çünkü lol bebek açacağım. Lol bebeğimi hazırladım ama sanırım annem atmış. Ve hepinize görüşmek üzere.